Başla.
Tamam, Selma Nur Gökdemir, Beginner Woman, Individual.
Tamam.
Tam çizgili olan yerde bozacağım biraz ama var pozisyonumuzu değiştirin.
Burada box'ınız.
Bu tarafta yere yatmasın. Bunun hemen altında rogar kapağı var.
Burada.
Aynen. Birazcık bu tarafa çekip küreği de buraya çekebiliriz. Devam yok, bir daha çekmesine baştan başlatmanıza gerek yok. Biraz devam et.
Evet.
Bak ayağı da tam şeye boşluğa gidiyor.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi başlıyor. Son 10 6 5 4.
Başla.
2, ortada bırak.
Sakin bir tempoda git. Sakin bir tempoda git. Bir tık yavaş git.
4, önce kalçanı bırak. Şınav gibi inme. Evet. 5, 6,
Çok iyi gidiyorsun.
7, kalçanı bırak direkt.
Burada kendini çok hızlandırma. Burada rolantide git.
8, bravo. 9, 10, 11,
Güzel. Çok, çok hızını artırma.
12, 13, 14, son bir tane.
Bravo.
15, bravo.
Alevli daha sakin.
Gel, row, row.
Çabuk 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 çabuk.
Gel otur. Bırak, sıfır gösterdin değil mi?
Çabuk değil, çabuk değil. Şu an daha sakin.
Hı. Evet, devam. Çek sen. Evet, çek. Başladı zaten. Hı.
Tamam.
Evet.
Güzel.
Bas.
Nabzını iyi kontrol et.
Sakin. Çek. Uzan, nefes al. Dik dur biraz.
Selma 800'ün altına düşme, 900'ü de geçme. Tamam mı?
Etrafında durmayın. Heh, evet.
Buralarda takıl.
Bravo. Açıl biraz. Bacaklarını düzleştir. Makara sarsıl. Evet. Bravo. Dik dur biraz. Nefesin açılsın.
Güzel, süren çok güzel. Süren çok güzel. Aynen buralarda takıl. Nabzını çok bozma.
Su mu? Su dedi. Su var mı? Suyu var mı?
800'ün altına düşmemeye çalış. 800 iyi.
Bravo.
800 iyi.
Bravo Selma.
Yere bırakma şeyi.
Geliyor.
Yaklaş sen.
Bravo.
Çok iyi. Çok iyi süre. Süren 2.
12.
Selma.
Bravo.
Süren 2.
Evet. Hemen.
Selma şimdi rolantide gidiyorsun.
Tamam. Hadi yürü.
Son 5'te ne varsa basıyorsun.
Evet.
Hadi.
1.
1
Hadi. Çok güzel. Hızın çok güzel. Bak hiç yavaşlama. Hiç yavaşlama.
2
Direkt kalçanı bırak. Şınav gibi inme.
Tek ayak kalkabilirsin ama hiç
At kalçanı bak.
3.
durma. Tek ayak kalk, hiç durma.
3. Karşıya geçince say.
Hızlı. Tek ayak kalk, hiç durma.
4.
Hadi hızın çok güzel. Bak hızın çok güzel.
5,
2.30.
Harika süre hadi. Süre harika.
6,
Hadi rekor geliyor hadi.
7,
Çok güzel. Hiç düşme. Bu tempoda, bu tempoda.
Bravo.
Tek ayakta bu tempoyu hiç bozmazsan süper.
Bravo sana.
Yavaşlama, yavaşlama.
Hadi Selma.
10. Kollarını kullan zıplarken. Evet, çek kollarını.
Haydi, haydi çek. Bravo. Hadi son 4.
Evet, kollarını çek zıplarken.
Selma, bundan sonra bitiyor.
12.
Ellerini koyma dizine koyamıyorum.
Çift atla, ellerini değdirme.
Ellerini dizine koyma. Bravo.
13. Devam 12.
Hadi. Selma bitti. Süre çok iyi. Süre çok iyi.
14.
Ellerini dizine koyma. Hadi.
Evet.
Hadi 3.15 hadi.
15.
Gel, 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 gel.
Gel, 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 gel.
Çabuk, çabuk, çabuk.
0 oğlum zaten.
Haydi. Son.
Selma 3.25.
Ne varsa.
Allah ne varsa bas. Bas. Burada ne varsa bas artık. Oğlum kalori yapsanıza.
Hadi devam et, devam et. Oh, hemen gitti.
Tamam. Selma. 700'ün altına düş.
Bacağını indir.
Selma. 700, 700 Selma. 700 hadi. Hadi Selma.
Daha güçlü, daha güçlü.
Hadi. Hadi Selma 3, 3.45, 3.45. Çok iyi süre bak.
Bravo Selma.
Süreyi düşür.
Da.
4.30'da yapacaksın. Çok rahat.
Çek. Çek.
Kapat şarteli. Şarteli kapat.
Çek.
Hadi kapat şarteli.
Rıdvan. Çek. Çek.
Çok iyisin.
Çek.
Yarısı bitti haydi.
Selma
Çek.
Hadi, hadi, hadi.
4.05.
Çek.
4.05. Çok iyi.
Bas.
Bas.
Çek.
Helal kız sana.
Çek.
Helal kız sana.
Hadi, hadi, hadi.
Çek.
Bravo.
Bravo.
Çek.
Helal kız sana. Patlat ciğeri patlat.
Çek.
Hadi Bursa'da serbest.
Çek Selma. Selma çek. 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 Çek.
4.30 hadi.
Çek.
Hadi 4.30. Tamam.
4.30.
31.
Dur dur, bırak bir bırak.
Bir dur nefes al.
Kendine gelsin.